Kaç kere kayıt aldık ama bir türlü video çekemedik.
Şimdi gerçek bir kayıt almaya başladım.
Evet, şimdi gerçek bir kayıttayız. Biraz duvar ördük. Gördüğünüz gibi azıcık bir duvar. Çok az bir duvar var. Ben öldüm. Videoyu almıştım ama geberdim. Sonra video ta nereden başladı? Sonra yemek toplaya toplaya geldim buraya yeniden. Çağan! Yanıyorum. Yanıyorum.
Ya git suya dal ya.
Yanıyorum. Yanıyorum.
Ya Orhan yapma, canını götürüyor zaten.
<laughs>
Aslında
Bilerek mi yapıyorum ben? Pişiriyorum etleri.
güzel mi oyun? Güzel. Bana gel. Aa şey deri falan var mı? Sana deri falan yapacağım. Derilerini ver bana.
Pişmiş tavuklar.
Orhan.
Efendim.
Derilerini ver bana, sana deri zırh falan yapacağım. Ben geçmiyorsan nasıl yaparsın?
Ya ne yapayım ben? Bu, bu, ben yeni başladım.
Deri, derin varsa ver bana onları. Onlardan sana deri zırh falan yapacağım.
Deri hangisi oluyor? Üç tane derim varmış.
Aynen. Ver bana onları. Tamam.
Üç tane bakırım var. Bir, bir, ta, biraz da yumurtam var.
Orhan sana bir tane set yapıyorum ben.
Set yapılıyor mu?
İp lazım bana. Dur, ip yapacağım ilk önce kendime. Sonra yapacağım.
Dur sana bir sana et ayırıyorum.
Sana bir şey çek. Orhan gidip penguen falan avlar mısın işin? Kendime de yapacağım da.
Ah, etleri al.
Ben şunu yiyeyim. Acıktan öldüm ya.
Bak bakır koydum buraya. Bakır al. Gidiyorum penguen avlamaya ben.
Çok pek işimize yaramaz. Sen git. Biraz sana set vereceğim.
Bu arada arkadaşlar normalde video on beş dakika olacaktı ama Çağan'ın şarjı bitiyor. Biz de şarjı bittiği için de
Yani bölüm bölüm atacağız. Ama hepsini bir anda atacağız. Ondan dolayı işiniz rahat olsun.
Eve gel Orhan, öleceğim.
Çağan, bu benim için bir son mu yoksa?
Eve gel eve.
Ne yapmaya çalışıyorum Çağan? Evi göremiyorum ki.
Nasıl evi göremiyorum?
Kar fırtınasına ev görünmüyor. Yüzüm bozuluyor. Görmüyor.
Gel sana yardım edeceğim.
Geldim eve. Eve geldim.
Işın ışın gel. Işırken gel sana da ellerini vereceğim. Kendime deri zırh yapamadım.
Bana full mu yaptın?
Evet, hepsini sana yaptım. Aslında kendime de yaptım da bir tane, bir tane, iki tane set yaptım. Kendime de iki tane eşya aldım.
Nasıl taktın?
Al. Al. Çantana tıkla.
Ee, başka? Bir tane bu var. Bir de backpack var. Sen backpack yapmayı biliyor musun? Sende var da.
Bende bir tek backpack var, bir de çanta var. Diğerlerini versene bana yapayım.
Benim yok ki. Gidemedim.
Git topla.
Tamam. Tamam kızma ya. Kal yaptım.
Neyse işte. Benim de odun toplamam lazım.
Tamam sen de odun toplamaya çık. Biraz gideyim de kurt avlanayım.
Bana yap, bana yapraklı odun lazım. Hepsini toplayacağım şimdi.
Çan penguen bulmak zor mu?
Yo, bizim evin yanında var ki.
Ben göremiyorum. Tekstürleri yüklenmedi.
Sen çünkü bizim evin başka yanındasın.
Çan sen bizim evi niye kırdın?
Duymadım ki.
Ha tamam. Gidince yükleniyormuş. Yanına yaklaşınca.
O amca bana su satmaya dünden meraklı arkadaş.
Çağan biri geliyor lan bizim eve. Ha bu sen.
Ben odun toplamaya gittim. Yolda eşya yaptım diye odun kalmadı. Ha kalmış. Ha, pardon. Bu işte. Panik.
Bu, bu penguenler nerede çıkıyor şimdi?
Ya bizim dükkanda var. Benim geldiğim yönde. Neredesin sen? Bizim karşısında da var.
Kar fırtınası.
Gel.
Çağan ben nasıl can yenileyeceğim? Bilmem.
Yemek ye.
Can yemek mi? Hemen yiyeyim. Uyuyabiliyoruz mu artık? Et küpü yedim bir tane. Bu üç can mı verdi? Uyursak, uyursak can veriyor mu?
Evet ya. Ya oğlum öleceğim şimdi. Doğamayacağım.
Ha bu.
Ölürse burada doğabiliyorsun.
İyi o zaman.
Ben canını doldur. Dev falan da bulamadım zaten. Ben zaten benim kalkan kalmayacağım.
Deri buldum bir tane. <laughs> Sonunda. Bana diyene bak.
Yani kendimi zaten bilmiyormuşuz.
Al sana bir deri. Gel Çağan.
Alırım bir dakika yemek yaptım. Bir yatağın üstüne bırakmış. Hoppa. Parti merkezine bak. Şu an tavuk yiyeyim ya. Tavuk yiyeyim. Güzel. Tamam. Tamam, ben kendime değişik yapıyorum.
Al Çağan.
Ne verdin?
Tavuk et.
Penguen abla.
Al bir tane de yumurta.
Tamam gittim Penguen abla. Bak yanga, yanga. Bu yanga.
Burada böyle mi?
Evet doğru. Oraya doğru işte. Kaç dakika oldu bu arada?
Sekiz dakika.
Ne? Sekiz dakika.
Aa, canım gidiyor.
Tam biraz videoyu iki dört beş dakika sonra.
Can kutup ayısı var.
Ölürsen burada doğarsın merak etme.
Hmm.
Tamam. Kutup ayısına dalalım sonra yine mi dalalım sence?
Kutup ayısını öldüremeyiz. Kılıcımız bile yok. Kılıç yapacağım bize.
E, penguen yok ki.
O var şimdi bana taş toplayacağım. Odun toplayacağım. Deri getireceğim.
O zaman kutup ayısına dalalım. Kutup ayısı buga girmiş galiba. Dal.
Var sen neredesin?
Kutup ayısıyla versus atıyorum.
Aa burada. Sen burada.
Kutup ayısı bana vuramıyor. Buga girmiş. Öldürdüm kutup ayısını.
Eyvallah öldürmüş. Neden kapı var lan orada?
Nerede penguenler?
Aa, o, o tarafa git görürsün.
Ben de tekstürü yüklenmiyor penguenlerin.
Gemimiz bile var. Çok iyi. Allah Allah.
<laughs> Şu an taş topla. Sen,
Taş topla. Daha kendime de yapmadım.
şu an bu taş niye iki saatte kırılıyor? Penguen bulamadım Çağan. Affet beni. Penguen yok ki buralarda hiç. Tüm penguenleri yemişler Çağan. Bak ne oldu lan?
Evde misin sen? Neredesin?
Eve geliyor.
Orhan.